Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz e, minyonlarla olacak. Yine e, Çocuk Gazetesi'nden seçtiğim sizler için kısa bir küpür var. Bu haberi beraberce okuyalım. Ondan sonra e, çevirisine başlayalım. TikTok trend rond film Minions verboden. Heb jij de nieuwe Minions film al gezien? In Engeland gaan veel tieners met z'n allen in net pak naar die film. Maar daar zijn bioscopen niet zo blij mee. Op TikTok gaan groepen jongeren onder de hashtag GentleMinions met z'n allen naar de film. Ze trekken een net pak aan, zetten een zonnebril op en nemen bananen mee naar de film. Dat levert grappige filmpjes op, zoals deze. Verboden. Maar volgens de bioscopen zorgen de jongeren voor veel overlast. Ze maken te veel lawaai of maken dingen kapot in de bioscoop. Daarom is het nu in sommige bioscopen in Engeland verboden om met een grote groep in pak naar de Minions, te, Minions film te gaan. In Nederland is de trend nog niet zo groot. Arkadaşlar daha yavaş e, okumamı istiyorsanız e, yorumlarda lütfen bunu belirtin. Ona göre yavaş okurum sizin için. Evet, şimdi çevirimize geçelim. Heb jij de nieuwe Minions film al gezien? Sen yeni Minions filmini gördün mü? Gezien. Bakın arkadaşlar, tekrardan anlatayım. Ee, soru cümlesi nereden anlaşılıyordu? Heb je, bakın yardımcı fiil. Heb başa gelmiş, özne ikinci sıraya gelmiş. Bu şekilde olduğunda soru cümlesi yapılıyordu. In Engeland gaan veel tieners met z'n allen in net pak naar die film. Tieners, gençler, pak, takım elbise, net pak, şık, güzel takım elbise. İngiltere'de birçok genç takım elbiseleriyle filme gidiyorlar. Maar daar zijn bioscopen niet zo blij mee. Fakat sinemalar bu olaydan pek mutlu değiller. Ya da sinemalar bu olayı pek hoş karşılamıyorlar.
Daha önce de dediğim gibi arkadaşlar, mana e, aynı kalmak şartıyla kelimelerle oynayabilirsiniz. Kelimeleri e, farklı farklı kelimeler cümlede kullanabilirsiniz. Op TikTok gaan groepen jongeren onder de hashtag Gentle Minions met z'n allen naar de film. TikTok'ta bir grup genç Gentle Minions hashtag'i altında hep beraber sinemaya gidiyorlar. Ze trekken een net pak aan. Bakın burada aantrekken. Burada trekken aan olmuş. Bu da ayrılabilen fiillerden. Ze trekken aan. Bu ze arkadaşlar bakın jongeren'ı e, gösteriyor. Bu ze'yi buradan çıkartıp jongeren'ı koyabilirdik. O zaman ne olacaktı? Jongeren trekken een net pak aan. Böyle de olabilirdi. Gençler şık takım elbise giyiyor. Zetten een zonnebril op. Bakın yine bu aynı şekilde op zetten ayrılabilen fiillerden. Zonnebril güneş gözlüğü. Güneş gözlüğü takıyorlar. En nemen bananen mee naar de film. Banan, bananen, muz, muzlar ve e, yanlarında muz alıp filme gidiyorlar. Dat levert grappige filmpjes op. Bu da komik filmlere sebep oluyor. Yani komik filmlerin çekilmesine sebep oluyor. Zoals deze, şunun gibi ya da bunun gibi. Bakın alta e, filmi koymuş arkadaşlar. Siz e, şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. TikTok'ta buna benzer filmler var. Evet. Verboden, yasak. Maar volgens de bioscopen zorgen de jongeren voor veel overlast. Volgens, e göre anlamına geliyor. Maar volgens de bioscopen, fakat sinemalara göre, overlast, sıkıntı, sorun, kalabalık, zorgen, sebep olmak. Zorgen de jongeren voor veel overlast. Gençler birçok sıkıntıya sebep oluyorlar. Neye göreymiş arkadaşlar? Sinemalara göre. Ze maken te veel lawaai of maken dingen kapot in de bioscoop. Ze maken, onlar yapıyor. Te veel, çokça, lawaai, gürültü, of maken dingen kapot. Kapot kırmak, kapot maken, Dingen, şeyler. Sinemada bazı şeyleri kırıyorlar. Çok, onlar çok gürültü yapıyorlar ya da sinemada bazı şeyleri kırıyorlar. Daarom is het nu in sommige bioscopen in Engeland verboden om met een grote groep in pak naar de Minions film te gaan. Daarom, bu yüzden, sommige, in sommige, bazı, in sommige bioscopen, bazı sinemalara, sinema, İngiltere'de bazı sinemalara gitmek bu yüzden yasak. Peki nasıl gitmek yasakmış? Hemen ikinci e, bu yan cümlecik, cümlecikte bunu açıklamasında yapmış. Met een grote groep, büyük grupla, in pak, takım elbiseli büyük grupla Minions filmine gitmek yasak. In Nederland is de trend nog niet zo groot. Trend akım anlamına geliyor arkadaşlar. Hollanda'da bu akım o kadar büyük değil. Niet zo groot.
Ee, Nederlands met Murat Instagram sayfamı ziyaret etmeyi unutmayın. Oradan da birçok bilgiye, bilgiye ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.